Pis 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 pis. Pis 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 pis. Mama ye, mama mama. Oyun peşinde bunlar, oyun peşinde. Abi ağacı kesmişsiniz de. Yazık ya. Dikkatli bakmak lazım tospikleri. Bir de internette gördüydüm de böyle tren yollarının içine köylüler, orada yaşayan köylüler tosbağaları alıp koyuyorlarmış ölsünler diye. Tosbağa oradan çıkamıyor çünkü. Allah kahretsin ya. Bir demir yolcu görevli çok kurtardım diye resim koymuştu da. İnsanlık nedir böyle ya? Gerçekten insanlıktan çıkmışız yani. Öyle demir yolu yakından olanlar varsa sürekli baksınlar oralara. Demir yolunun içine baksınlar, yürüsünler. Tosbağa var mı diye. Önemli olan ne kadar yaşadığın değil. Yaşadığın hayat süresince ne iyilik yaptın arkandan, o önemli. Doğduğun gün bile ölebilirsin. Size bir örnek işte. Çocuk doğduğu gün ölmüş. 6'ya 3, 2008, 6'ya 3, 3, 2008. Yani bebek mezarı zaten. Mesele o değil. Mesele sen ne yaptın? Arkandan ne götürdün?